Herkese merhaba. Ee, Xiaomi AIRFRYER aldık. Bugün onun kutu açılımını yapacağız hep birlikte arkadaşlar. Bu Xiaomi altı litre üç bin yedi yüz liraya aldık MediaMarkt'tan arkadaşlar. Şimdi kutu açılımını yapacağız hep birlikte. Evet, kutumuzu açıyoruz arkadaşlar hep birlikte. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde muhafaza edilmiş, zarar görmemesi için. Evet, kutumuz bu şekilde. İçinden kullanma kılavuzumuz çıkıyor. Zaten YouTube'da birçok videosu var kullanmamız için arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Buradaki bantlarını da sökelim. Evet. Gayet yeterli. dört kişilik bir aile için. Izgarası var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet, ürünümüzü açtık arkadaşlar. Burada üç nokta görüyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Her ürünün zaten resim, resmi var burada. Yanıp sönüyor. Bunlara basılmıyor çünkü. Burada dakika belirtiyor. Her ürünün ayrı dakikası var. Patates kızartması on sekiz dakika. Örnek veriyorum. Ee, bu sanırım pizza veya hamur işleri on dakika. Tavuk on sekiz dakika yine. Biftek on iki dakika. Balık on dakika arkadaşlar. Bastığınız zaman otomatik ayarlıyor. İsterseniz manuel de ayarlayabiliyorsunuz buradan. Kullanım oldukça basit. Bakın dakikayı arttırabiliyorsunuz. Ee, eksiltebiliyorsunuz yine. Kızlarım da görünüyor bu arada. Çok meraklılar. Buradan açma kapatma düğmesi burası. Çok basit kullanımı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum.